T yirmi dört yazarı Mehmet Yakup Yılmaz, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun Mersin Belediyesi, İstanbul Büyükşehir Belediyesi, Adana Seyhan Belediyesi ve İstanbul Ataşehir Belediyesi'nin terör örgütlerinin neler yaptıklarını haftaya basın toplantısıyla açıklayacağım şeklinde sözlerini köşesine taşıdı. Soylu'nun daha önce de canlı yayında kırmızı bir dosya gösterdiğini ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na bu açılacak, hani yapanın yanına bırakmayacağız, yakasını bırakmayacağız diyoruz ya, bu bir FETÖ roman, yani Kılıçdaroğlu'nun FETÖ ile ilişkisini ortaya koyan otuz iki basamak bir FETÖ ilişkisi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni boş beleş bir devlet zannedenler yanılırlar diye seslendiğini hatırlatan Yılmaz, Bakan şantaj dosyalarını biriktiriyor başlıklı köşesinde şunları kaydetti. T D K sözlükte tarif edildiği gibi davranmakta tereddüt etmiyor. Bu bilgilerin de neden basın toplantısında konuşulacağı açık değil. Böyle bilgiler varsa o bilgiler de bir polis fezlekesi şeklinde Cumhuriyet Başsavcısının elinde olmalıydı. Gördüğünüz gibi bakan T D K sözlükte tarif edildiği gibi davranmakta tereddüt etmiyor. Bir kimseyi kendisiyle ilgili lekeleyici, kötüleyici, gözden düşürücü bir bilgiyi açıklamak, yaymak tehdidiyle korkutmak, normal şartlar altında bu iddiaların muhatapları hakkında ciddi soruşturmalar yapılmış olmalıydı. Ortada böyle bir soruşturma yapıldığına ilişkin bir belirti yok. Konuşma tarzından anlıyoruz ki emrindeki polis gücünü kullanarak Bakan Soylu politik rakipleri hakkında dosyalar hazırlıyor, bilgiler topluyor. Fakat bu bilgiler bir savcıya verilebilecek çapta da değil ki bir türlü kovuşturmaya, davaya dönüşmüyor. Oradan anlıyoruz ki bir bakanın derdi aslında muhalefeti korkutmak değil, mesajını daha çok kendi partisine veriyor gibi görünüyor. Bana bulaşmayın, herkesle ilgili belgelerim var imasında bulunuyor ve öyle görünüyor ki iktidar partisinde de işe yarıyor. Fethullahçı çetenin bu tür faaliyetlerine karşı iktidar partisini uyardığımda bana kızıyorlardı. Sonunda ben haklı çıktım ve iktidar partisini bir kez daha uyanık olmaya davet ediyorum. İnsanlık namına yani. Beraberindeki Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu, depremin merkez üssü Gölyaka ilçesinde esnafı ve AFAD tarafından kurulan çadırları ziyaret eden İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, yurttaşlara geçmiş olsun dileğinde bulundu. Soylu gazetecilere yaptığı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatının bulunduğunu, milleti rahata erdirmeden buradan ayrılmasının mümkün olmadığını, bunun için herkesin elinden geleni yaptığını söyledi. Milletin de bu kadar büyük sıkıntıyla karşı karşıya olmasına rağmen müşfik ve anlayışlı olduğunu ifade eden Soylu, hasar tespitlerinin yapıldığını, yapılmaya devam edileceğini bildirdi. Güçlü devlete sahip olduklarını dile getiren Soylu, sadece burada bunu yapıyor değiliz. Pakistan'dan Afganistan'a kadar dünyanın her yerinde bu milletin ortaya koyduğu bu kucaklayıcılığı, kapsayıcılığı, kardeşliği elbette burada devletin hizmetkar olduğu bir anlayışla yerine getirmesi lazım.
Ve yerine getirmeye devam edecek. Bu gece bir endişe elbette ki var. Olacak çünkü sabaha karşı büyük korku yaşandı. Şu anda Çilimli'den Cumayeri'ne, Gölyaka'dan Düzce merkeze kadar çadırlarımız kuruldu. Kurulmaya devam edecek. Kim istiyorsa ona yardımcı oluyoruz. Milletimizden eksik bırakacağımız hiçbir şey söz konusu olamaz diye konuştu. Spor salonlarının hepsinin açık olduğuna değinen Soylu, bütün yemek araçlarının, fırınların, lokantaların bulunduğunu, milletin en ufak bir şey ödemesine gerek olmadığını kaydetti. Soylu, bu travmanın geçmesi için kendilerinin de her şeyi üstleneceğini ifade ederek şunları söyledi. Elazığ'da da, Malatya'da da, Giresun'da da, Kastamonu, Bozkurt'ta da, Van'da da, Simav'da da her yerde gerçekleştirdik. Deprem oluyor ama önemli olan burada bir can kaybıyla karşılaşmamamız. Ani müdahale, anında müdahale, bütün ekiplerin anında müdahalesi. Gücümüzün yettiği kadar ülkemizin, devletimizin, milletimizin kapasitesiyle bu kadar yapıyoruz. Ben inanıyorum ki bizden sonra gelecek nesiller çok daha iyi yapacaklar. Bütün dünyaya örnek şekilde gerçekleştirecekler. Soylu, bir gazetecinin deprem anı çök, kapan, tutun tatbikatına ilişkin sorusuna, Kastamonu Bozkurt'ta sel afeti yaşadık. O sel afetinden sonra aldığımız tedbirlerle bu seneki Batı Karadeniz sel afetinden daha az maliyetlerle o işin içerisinden çıktık. İnsan kaybı, mal kaybı da daha az oldu. Yani binlerce araba gitmişken insanlar arabalarını yükseğe çıkardılar. Değerli eşya ve mallarını selde başka yere taşıyabilme imkanı sağladılar. Elbette tarımda bir takım hasarlar oldu. Çünkü onu yapabilecek çok fazla bir şey söz konusu değil. Onun için her uyarım, tatbikatın her zihnimizde oluşturacağımız bu işle ilgili tedbirin, temkinin elbette faydası vardır açıklamasında bulundu.